Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni takip edenler zaten biliyorlardır. on dört aylık bir oğlum var. Oğlum altı aylık olduğunda ek gıdaya geçişte ben çok panik olmuştum. Hani ne verecektim, ne kadar verecektim, üç gün kuralı neydi, neyle başlamalıydım? İnternette çok fazla bilgi kirliliği var. Hani nereden baksanız bu konuyla alakalı bütün videoları izlemişimdir. Ama içlerinden biri de çıkıp şöyle şöyle yapacaksın diye tane tane anlatmamış. Ee, işte ben bu videoda size elimden geldiğince ek besinlere geçişi anlatmaya çalıştım. Ee, sizin de bana sorularınız ya da anlattıklarıma eklemek istediğiniz, faydalı olacağını düşündüğünüz bir bilginiz, tecrübeniz varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan da konuşabiliriz. Ee, şimdi baştan başlayalım. Ek gıdaya geçiş için en doğru zaman ne zamandır? Bu her bebeğe göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bunu bebeğin gelişim belirlediği için mutlaka ve mutlaka doktorunuza danışmanız gerekiyor. Çünkü kimi bebeği belki e, dördüncü ayda bile başlatan gördüm yani. En erken aslında beşinci ayda başlatılmalı ama bunu doktor belirliyor. E, literatürde on yedinci hafta ile yirmi dördüncü hafta arasındaki dönemde bebeklerin mutlaka ek, ek besinlere başlatılması gerekiyor. Bebeğe sunacağınız öğünler ilk başta e, az miktarlarda olacağından anne sütü veya formül mamayla tamamlamak gerekiyor. Zaten bebeğin ana e, yemeği her zaman e, bir yaşına kadar e, anne sütü veya anne sütü alamıyorsa formül mama oluyor arkadaşlar. Ek gıda burada e, bir yaşına kadar alıştırmaya çalıştığımız bir şey yani. Bebeği öğünlere yakın değil, sonrasında emzirin. Böylece kaşıkla katı gıda denemesini bebeğinizin acıkmış olduğu ve ilgili olduğu zamanda yapmak daha olumlu sonuçlar verecektir. Şimdi birazdan ek gıdaya neyle başlamalıyız konusuna da değineceğim. Ama bence ilk olarak bilmeniz gereken şey üç gün kuralı. Verdiğimiz yiyeceklerin bebeğe alerji yapıp yapmadığını anlamak için oluşturulmuş bir kural bu. Ee, mesela nasıl anlatalım? Şimdi bebeğimizi ilk defa bir yiyecekle tanıştıracağız. İlk gün bu yiyecekten sadece bir tatlı kaşığı kadar veriyorsunuz. Yine ikinci gün taze bir şekilde hazırlayıp bu sefer de aynı yiyecekten bir yemek kaşığı veriyorsunuz. Üçüncü güne geldiğimizde aynı yiyeceği taze olarak hazırlayıp küçük bir kahve fincanı kadar, yani otuz kırk mililitre olacak kadar, e, veriyorsunuz. Bu üç gün içerisinde bebekte herhangi bir alerjik reaksiyon gözlemediyseniz denediğiniz bu yiyecek artık cepte demektir. Onu istediğiniz zaman öğünlerinde kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde üç gün kuralı ile sürekli olarak birazdan size bahsedeceğim yiyecekleri deneyeceksiniz. Aslında ek gıdaya başladığınız ilk ay deneme ayı gibi arkadaşlar. Sürekli olarak böyle üç gün kuralıyla sebzeleri, meyveleri, yoğurdu deneyeceksiniz. Şimdi artık gelelim ek gıdaya hangi yiyecekle başlayacağımıza. Şimdi bu konuda yine doktorunuza muhakkak danışmanız gerekiyor. Çünkü doktordan doktora değişiyor. Mesela Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği şey ilk başta ev yoğurduyla başlanılması ki ben yoğurtla başladım. Ama bazı doktorlar da mesela sebzelerle başlatıyor ilk başta. Hani mesela arkadaşlarım üç gün kuralını ikili bir şekilde yapıyor. Hani e, doktorları şey demiş, e, patatesle e, kabağı birleştir, o şekilde ver demiş. Mesela ben öyle yapmadım. Ben teker teker hepsini deneyerek e, bir şeye alerji göstermediyse o zaman onunla diğer deneyeceğimi birleştirerek devam ettim mesela. Yani anlayacağınız bu konu doktordan doktora değişiyor. O yüzden mutlaka bu konuyu doktorunuza danışıyorsunuz. Ee, dediğim gibi ben yoğurtla başladım. Herhangi bir alerjik reaksiyon gözlemlemedim ve sebzelere geçtim arkadaşlar. Ben sebzeleri buharda pişirip sonrasında çatalla ezerek verdim. Çünkü e, blenderdan geçirdiğinizde, yani çok pütürsüz olan yiyeceklere alıştığı zaman bebekler sonradan pütürlü gıdaları reddedebiliyorlar. O yüzden cam rende ya da çatalla ezme gibi yöntemler daha ideal oluyor. Tabii ki hiç kullanmayın demiyorum. Ee, mesela e, haşlandığı halde ya da buharda pişirildiği halde işte e, çok uzun lifleri olan sebzeler, meyveler var. Onlar mesela Trabzon hurması gibi. Bunları blenderlamak muhakkak gerekiyor. Çocuk yiyemez çünkü çatalla ezdiğiniz zaman. Şimdi gelelim hangi meyve ve sebzeleri vereceğimize. İlk başlangıçta mevsimin temel sebze ve meyvelerini vererek başlayabilirsiniz. Bunlar neler? Mesela havuç, patates, balkabağı, yaz kabağı. İlk başlangıçta bunlar ideal temel sebzelerdir. Bunları ilerlediğiniz zaman, hani yedinci sekizinci aya doğru ilerlettiğinizde ise brokoli, ıspanak, pazı, yer elması, kereviz, semizotu, bezelye, enginar, taze fasulye ile ilerleyebilirsiniz. Bunlar da ilerleyebileceğiniz sebzeler. E, meyvelere gelecek olursak elma başlangıçta en ideal meyve. Bunu e, armut, kayısı, şeftali, muz ile e, ikinci kademe başlangıç meyvesi olarak devam ettirebilirsiniz. Meyve suyu yerine arkadaşlar meyveyi posasıyla birlikte vermenin daha faydalı olduğu tüm bilimsel kaynaklarca destekleniyor. Eski nesiller bebekleri işte ek besinlere meyve suyuyla alıştırırmış. Etrafınızdaki aile büyüklerinin hani alışkanlığı da bu yönde olabilir. Ancak sindirimi kolaylaştıran ve vitamin değeri yüksek olan lifli kısımlar meyve suyunda bulunmuyor. O yüzden Atıyorum elma vereceksin. Elmayı güzelce yıkıyorsun, dış kabuğunu soyuyorsun ve elmayı cam rende ile rendeliyorsun. E, posalı bir şekilde, o şekilde ister sade, istersen yoğurdu daha önceden deneyip alerji gözlemlemediysen yoğurtla karıştırıp bebeğine bir güzel verebilirsin. Ama uzmanlar aslında yiyecekleri karışıktansa teker teker sade olarak vermeyi e, uygun buluyorlar. Onu da bilin. Gelelim bebeklere bir yaşından önce ne vermemeniz gerektiği. Bunlardan birincisi arkadaşlar inek sütüdür. Hani denediyseniz bir şey olmadıysa bilemem ama uzmanlar önermiyor. E, bal kesinlikle vermeyin diyorlar. Çok alerjik bir şey olduğu için alerji yine yapabilir. E, tuz ve şeker tabii ki vermiyorsunuz. Bunlar da önemli. E, yumurtanın beyazını mesela bir yaşından önce önerilmiyor. Ondan sonra yumurtanın sarısının da çok iyi pişmiş olması gerekiyor. Ya da pişmemiş et kesinlikle vermemeniz gerekiyor. Pişmemiş ürünlerden uzak durmanız gerekiyor. Baklayı da önermiyorlar vermenizi. Bunları bilin. Peki bebeğe su verelim mi? Evet. Ek gıdaya başladıktan sonra öğünlerin yanında bebeğe su da vermeniz gerekiyor artık. altı ile on iki aylık bebekler, yani altı ile on iki ay arasında otuz cc ile yüz cc arasında su içirmeniz gerekiyor. Bu bir yaşla üç yaş arasında üç yüz cc ile altı yüz cc su aralığına geliyor arkadaşlar. Gelelim yumurtaya arkadaşlar. Yumurtayı ben e, ve uzmanlar da öyle söylüyor, yedinci aydan sonra vermeye başlıyorsunuz. Ama yumurtanın beyazını değil, daha önce de dediğim gibi sarısıyla başlıyorsunuz. Sarısının da hepsini değil, ilk önce hatta ilk tattırdığınızda bir nohut büyüklüğünde yumurta sarısıyla başlayıp yavaş yavaş arttırıyorsunuz. Alerjik reaksiyon göstermez ise arttırarak devam ediyorsunuz. Daha sonrasında ben mesela iki gün, üç gün yumurta veriyorsam bebeğime, daha sonraki gün yumurta vermiyorum. Hani her günde yumurta vermiyorum. üç günde bir, iki günde bir yumurtasız bir kahvaltı da yaptırıyorum. Yine yedinci aydan sonra da arkadaşlar et ve tavuk vermeye başladım. Ben etten kastım kuzu eti. Onları da yedinci aydan sonra iyi pişirip bebeğimin öğünlerine ilave ettim. Gelelim baklagillere. Baklagiller çocuklar için önemli arkadaşlar. Ben onuncu aydan sonra vermeye başladım. Ama hani bazı literatürde dokuzuncu aydan sonra da başlayanlar oluyor. Ee, o konuda doktorunuza danışın yine. Ama e, önemlidir baklagiller, muhakkak eksik etmeyin çocuklarınızın beslenmesinde.
Evet, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Biliyorsunuz zaten normalde yemek kanalıyım, ee, ama arada bebekler için de ek gıda tarifleri paylaşıyorum. O yüzden, e, YouTube kanalıma abone olup benden haberdar olmak için zili aktifleştirmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram ve Facebook adreslerimden de takip edebilirsiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Şimdiden bütün annelerimize ek gıda döneminde kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.